Teknoloji Transfer Ofisi, Teknopark'ın üniversite ile sanayi işbirliğinin gerçekleşmesi için, artırılması için bir arayüzüdür. Teknoloji Transfer Ofisi'nin ana misyonu üniversite ile sanayi işbirliğini arttırmaktır. Bilhassa bünyesinde bulunduğumuz Yıldız Teknik Üniversitesi'nin 100 yılı aşkın mühendislik ve diğer alanlardaki bilimsel alanlardaki tecrübelerinin sanayinin ihtiyaçlarına göre, sanayinin ihtiyaç duyduğu alanlarda kullanılması için, aynı şekilde de sanayinin problemlerinin üniversite tarafından, akademisyenler tarafından anlaşılması için bir arayüz görevi görmektedir. Onun dışında tabii girişimciliği de destekliyor ve bilhassa Yıldız Teknik Üniversitesi'nin öğrencilerinden veya akademisyenlerinden ve daha geniş kapsamda da ülkemizdeki bütün üniversitelerin öğrenci ve akademisyenlerinin de girişimcilikle ilgili eğer talepleri olursa onların da Kuluçka merkezimizde yer almaları için değerlendirmeler yaparak girişimciliğe destek veriyoruz.